Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba. Nereye gidiyoruz? İznik'e gidiyoruz. Niye gidiyoruz? Bilmiyorum. Gidince bakacağız. Gidince göreceğiz. Yaşayıp göreceğiz. Yeni montum çok güzel ama değil mi? Bayıldım.
Renk geldi. Hep siyah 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 siyah. Bir ara ne güzel kırmızı kaşem vardı.
İçime
Kırmızı montlu kızdın.
yine siyah siyahım ama renk kattım.
Renk geldi. Kırmızı kaşeyi giymiyorsun artık ya. Artık rengin olsun biraz.
Evet, onu da giyerim bir ara.
Daha filmi anlatmadan ağlarsın. Sen nasıl bir insansın? Parçalandım tane.
Niye durduk?
Bir yere gideceğiz.
Nereye gidiyoruz?
Sen de ineceksin ama.
Hayır ya, sen git.
İneceksin. Hayır, ineceksin.
Hayır sen git.
Haydi go.
Nereye gidiyorsun ya?
İn. İn görürsün. Hadi gel.
Kapımı açsın.
Kapıyı açmamı bekliyorsun değil mi?
Evet.
Gel.
Çantamı almama gerek var mı?
Yok. İstersen alabilirsin.
Hayır, gerek yoksa yok.
Gel.
Ne arıyoruz? Ne aradığımızı sen de bilmiyorsun.
Ha, biliyorum.
Boş boş bakıyorsun.
Bulacağım şimdi. Biriyle buluşacağız.
Biriyle buluşacaksak buraya gelsin.
Biz gitmemiz lazımmış.
Bak kendi de bilmiyor nereye geldiğimizi de bakıyoruz işte.
Abi biliyorum burada.
Ya. Arıya bak arıya. Ağzının tadını biliyor. Adını çekemiyorum ama çok minnoş bir yermiş.
Hadi buradan çek. Bak buradan çek.
Dur çekeceğim. Çok güzel bir yermiş. Çekeyim.
Bak burada yazıyor.
Belville aldık.
Pardon.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar Gölcük'te Alman fırını açılmış. Açılmıştı zaten yaklaşık 2 yıldır.
Gölcük Ekmek Fırını diye de geçiyor.
Gölcük Alman ekmek fırını o.
Yok. Ha, aynen.
2 yıldır vardı ve ben uzun zamandır buraya gelip Berliner yemek istiyordum. Şimdi Kerem unutmamış ve bana <laughs> Berliner aldı. Nasıl unutmadın sen bunu?
Yemek olunca unutmuyorum.
<laughs> Yemek olunca unutmaz.
O geçmeden izi kalır ötekinin. Hepimizin izi bir dizi, yaralara bak, bu birinin değil birilerinin.
Ya bunlar çok güzel. Kokuyorlar bir de.
Açayım camını.
Hayır açma.
Ha?
Aralarında bebek var mı? Ah, siz minnoşlar. Nasıl sesli? Patlıcanlara bak. Acaba bizim köyde de olur mu patlıcan?
Olmaz mı? Olur tabii.
Baksana.
Patlıcan güneşi görsün yeter.
Sucukla köfteyi en son atarız, bunları yerken alırız. Şimdi köfteyi mi dizelim, sucuğu mu dizelim?
Sucuk daha çabuk olur.
O zaman köfteyi dizelim.
Tamam. Tamam. Onu da yapayım ya. Onu da buraya yapıyoruz gel.
Ağacı düzle de azıcık çiğne ağacı.
Oğlum Joker gibi adam yalnız ha.
Düzle de çiğne.
Joker gibi bu. Beş kağıdın arasına geçer bu. Beş kağıdın arasına geçer bu. Dur ben geçeyim.
Azıcık bu tarafa dönsene. Yan çekiyor ama. Hem video hem resim. Ağacın arasına bak bakayım.
He pırasa nedir ha o?
Oradan bak bakayım. Bir daha bak.
Yabani pırasa.
Dur. Bir daha bak.
Dur ben çıkarayım. Az yesin ha bunu. Güzel. Dur. Ben çıkarayım alırım.
Tamam.
Ay yol çok güzel.
Yanmışım sönmüşüm ellerinde, bitmişim. Gelir giderken. Şunlar çat, sarışınlar çat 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 çat. Bir Güzel bir naz eder, öptürmez doya doya.
Senin adı Oya.
Senin adı oya, benzer güneşe aya.
Şey aya.
Bir güzel bir naz eder, öptürmez doya doya.
Güzel bir doya doya. Evet. Şimdi eve geldik. İznik'teydik biliyorsunuz ki sabah gideceğimizi söyledim ama ne için gittiğimizi ya da gideceğimizi söylemedim. Çünkü belli bir plan yoktu aslında. Böyle spontane bir gündü. Hani şunu yapmaya gideceğiz, bunu yapmaya gideceğiz diye belirtemedim o yüzden sabah. Merak uyandırmak için değildi yani. Ne yaptık İznik'te? Mangal yaptık benim iş yerinden arkadaşlarımla. Pampaslar vardı çok güzel. Tam mevsimiymiş. Kurumuşlar gölün etrafında. Gölün etrafında dolaştık biraz. Zaten gittiğimiz yerde gölün hemen yanındaydı. Panpas topladık. Çok güzellerdi. Eğer yolunuz düşerse kesinlikle gidin ve toplayın. Daha sonra ne yaptık? Ağaç diktik. Zeytin ağacı diktik. Biliyorsunuz ben yani Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuz tabii. Yani bilmeyenler de şu anda hala bilmiyorlardır. Belki ben bebeğimi kaybettim. 6 aylık bebeğimi kaybettim. Bununla ilgili belki ileride ayrıntılı bir video çekeriz. Ama şu anda tabii ki hazır değilim buna. Bu kaybım için ağaç diktim. 3 tane çok güzel zeytin ağacı diktim. Umarım bu ağaçlar meyve verdiği sürece bizim de hayatımız meyve vermeye devam eder. Bu sadece çocuk anlamında değil, güzel şeyler doğurur yani hayatımız. Yani böyle bir inançla diktik aslında. Başka ne yaptık? Başka da bir şey yapmadık. Sonra eve geldik. Saat şu anda zaten 8, 8, 8.30 civarı. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmiyorsanız şuraya ya da şuraya Instagram adımı ekleyeceğim. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir de abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hepiniz kendinize çok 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 dikkat edin. Görüşürüz.